Merhaba arkadaşlar. Sizinle bugün minecraft videosu çekiyoruz. Arkadaşlar gece olmuş, yattım. Gerçekten gece biraz kötü olmuş olabilir. Arkadaşlar kuzenim geldi. Benim arkadaşlar iki tane kuzenim var. Birisi benden büyük. Birisi de benimle eşit. Arkadaşlar ben buraya neden böyle yaptım derseniz çukur tarım alanı yapacağız. Bayağı güzel oldu böyle hali. Ama siz yorumlarda yazın, kötü mü oldu, iyi mi oldu siz bilin. Kötü olduysa yorumlarda değiştirebilirim. Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar götürelim onu. Ha, bunu kim koydu derse ben koydum. Lazım oldum. Arkadaşlar kola nereden yaptım dersiniz. Maden kazdım. Madenden buldum. Aşağı doğru indim bayağı bir. Arkadaşlar böyle oldu, tamamdır. Böyle iyi. Ama şuraya da bir doldursak su çok iyi olur. Arkadaşlar bu video arkamı bitirebilirim. Belli olmaz. Böyle alalım bunları bir. Yemeğimizi yiyelim. Çok az canımız kaldı. 2. Ye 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 ye. Ye Steve ye. Ye koçum ye. Arkadaşlar bu video herhalde bir dakika falan olabilir. Arkadaşlar bu videoyu 80 like gelirse bir kanalıma abone olun. Lütfen bir 10 like olalım. 10 abonemiz olsun. Ne demek içeri girdiysem arkadaşlar. <laughs> Ev neden çok meşale var diyorsanız. Haklısınız. Neden ben çok korktum bilmiyorum evin içinde. Zombiler doğmasın diye mi bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar bir tane çapamız üstümde mi? Çapamız üstümde de yok. Sağ içeride de sandık yapmadık. Çapayı yapmışmış herhalde. Ama bilmiyorum, evet yok. Sandığımız yok. Şimdi arkadaşlar bir tane çapa yapalım. Tahtadan. Tahtadan yapamazsak taştan yaparız. Hiç sıkıntı değil. Tahtadan yapabiliriz. Tamam. Bir tane tahtadan yapalım. Şimdi arkadaşlar ben elimde bir tane su kovası almışım. Bir tane su çekmişim. Şuraya koyalım. Tamamdır. Şöyle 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 şöyle. Şöyle arkadaşlar. Şöyle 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 şöyle. Orayı neden yapmayacağım? Bilmiyorum. Orayı yapmak istemiyorum. Bu tarafı da yapmayacağım. Çok büyük olmasını istemiyorum.
Şimdi kaç tane tohum var? Oo, 13 tane var. Yetmezse yaparız diye. Alırız bir tane daha. Çıkartırız. Alırız diyorum ya. Arkadaşlar biliyorsunuz ben altın zırhları almakta alışmıştım da. Ondan öyle alıştığım için alırız diyorum. Yani kusura bakmayın. Şuradan kaç tane daha çıkartacağız? 2 tane daha çıkartalım. Şöyle kazalım. Oo, bir tane direkt çıktı. İlk defa. Şöyle çıkartalım. Arkadaşlar yok abicim. Çıkmıyor ya. Çok zor çıkıyor. Bakın arkadaşlar kovayı kıracağım, çıkacak. Eminim. Çıkmazsa beni mal yazın. Ya da yazmayın. Noob yazın. Bakın çıkmış. Hiçbirini yazmayacaksınız o zaman. Arkadaşlar şimdi tarım alanlarımız böyle oldu. Güzel oldu mu bilmiyorum. Sizin kararınızla. Ha, bak bunu dönüştürebiliriz. Kaç tane? 9 tanemiz var. Hepsini bir tane, bir tane, bir tane verelim. Yetisi kadar verelim. Bitti. Tamam. Arkadaşlar tarım alanımız böyle oldu. Güzel oldu mu yorumları yazın. Arkadaşlar 4. bölümde burayı çiçek alanı yapacağım. Hatta bu şimdi yapalım. Gelin çiçek arayalım. Oo, inek var. Gel oraya inek. Elimizi döverim seni. Oo yeah. Yemeğimiz oldu. 24 tane yemeğimiz oldu arkadaşlar. Artık yemek sıkıntısı çekmeyebiliriz. Şimdi böyle gidelim bir. Arkadaşlar ben buraya bir gel. Arkadaşlar evim değiştir derseniz kardeşim patlattı bir de. Bir tane yeni ev yaptık. Ondan böyle gelirken yeni çiçekler görmüştüm burada. Sarı, kırmızı. Çok güzeldi onlar. Onlar bak şurada bir tane var. Şurada var. O ne? O turuncu bir şey gördüm sen. Turuncu çiçek gibi. Kırmızı arkadaşlar. Kırmızı çiçek bulduk. Çok güzel. Arkadaşlar sarı da bulacağız. Turuncu çiçeğimiz olsun değil mi? Turuncu çiçek, kırmızı çiçek, sarı çiçek. Ne güzelsin sen. Öyle. Arkadaşlar ben ne diyeyim bilmiyorum. Bir 10 tane alalım şundan. 8, 9, 10. Tamam arkadaşlar 10 tane aldık. Hatta 11 tane aldık. Şurada 8 sarı çiçekler var. Bak burada bal kabağı var. Demir küplerinden bir sürü daha bulalım. Arkadaşlar golem yapalım.
Arkadaşlar bende olması lazım bu kabaklardan. Almıştım. Yani kırmıştım oradan. Bir tane. Hatta bakın kanıtım da var. Buraya geldiğim. Bakın. Bunu en kim yapar? Kim patlasa bu giderdi. Yani buraya gelmiş birisi yapmış. Şunları alalım arkadaşlar. Çok seviyorum. Hep ayrı ayrı mı yok? Tam birleşik geliyor. Kaç tane almış sarı çiçekte? 2. Bunu da 11 tane yapalım arkadaşlar. Hepsinden 11 tane yapacağız. Hop şöyle şöyle. Hoppa. Kaç tane? 9 daha. Sarı çiçek kalmadı. Ne oldu? Bir tane daha be. Yok mu bir tane daha? Arkadaşlar gördüyseniz de buldum. Bir tane daha buldum. Tamamdır. Şimdi beyaz da, aa, bak burada bir tane varmış. Şimdi beyazlardan kopartacağız arkadaşlar. Papatya. Ya bundan 11 tane olacak. Hepsinden 11 tane arkadaşlar. Eşit. Bir kırmızı, bir mor. Bir kırmızı, bir sarı, bir beyaz. Yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar çok tatlı değil mi? Aa, bak o abicim. Ah, burada var bir farklı soru. Ama bu farklı ya. Olmaz. Ya da arkadaşlar bunu bırakalım. Bundan bir sürü varmış. Bunlardan alalım. Bunlardan alalım. 3, 4. Arkadaşlar böyle yapalım. Buraya da ben geldim arkadaşlar. 11. 10 tane. Bir tane daha be. Arkadaşlar bir 11 be. Bir tane daha. Arkadaşlar bir dünya vardı burada. Ne oldu arkadaşlar? Ha bak orada varmış. Bulduk arkadaşlar. Şimdi bir daha bizi gördü. Ve 11. Arkadaşlar tam burada işimiz bitti. Bakın işte demiri buradan bulduk. İşte tarım alanımız. Şimdi böyle bir bundan. Bir bundan. Ay, yanlış oldu. Bir bundan. Bir sarı. Böyle. Ve böyle. Hepsinden böyle böyle yapacağız.
Bu sırada böyle olsun. Hep değişik yapalım. Aynı olmasın. Arkadaşlar ben burayı yapıp geliyorum. Arkadaşlar biraz siz görmenizi istiyorum. Çok az kaldı sonuçta. Son dokunuşmaları yapıyorum. Ayda Okçu Bey. Ya Okçu Bey be. Bir müsaade. Okçu Bey müsaade etmiyor. Okçu Bey be. Ben arkadaşlar bir taktik yapacağım. Okçu Bey de bana bir yardım ediyor. Tarım alanlarının içinden yemek biraz kötü oldu. Planımı suyu bitirdi. Tamam, şimdi yaptım. Ama şimdi bir tane ok yapacağız. Bir tane kılıç yapalım. Arkadaşlar ben bu video için bayağı bir uğraşıyorum. Siz gibi. Siz sanıp o çok uğraşmadan yapıp geçiyorsunuz diyorsunuz ama öyle olmuyor. Çok uğraşıyorum ben bu video için. Arkadaşlar videoya yandım ya. Yemek yiyelim biraz. Yemeğim pişmiş, etim bitmiş. Hadi geçmiş olsun. Şuradan arkadaşlar yemeğimizi koyalım bir tanesini. Ama alttan kömürüm var biliyorum. Olsun şurada bir tatlılar yansın artık. Lazım yok tatlı. Uykummuş. Yiyelim direkt. Tavuk etimiz biz. Yiyelim. Okçu geldi. Bizi müsaade etmedi. Şimdi arkadaşlar okçunun almasını alacağım.
Sesli konuş. Bağır bağır. Ay.
Arkadaşlar şimdi bak benim taktiğim ne diye biliyorsunuz. Kaçma.
Ay.
Oo, orada da creeper var. Arkadaşlar
İnşallah.
işimiz pusuya düştü.
Bence evin içinden çıkmasaydın daha iyi.
Arkasından dolaşacağım. Sudan çıkmadı. Sudan çıkmadı. Bir kez daha vurdum. Bir kez şuradan yandan da vurabilirsem.
Arkasından dolaş, arkasından.
Gelsin biraz yaklaştım bakalım. Yaklaşamaz ki salak.
Ha, arkasından dolaş.
Hı hı, yaptım öyle. Arkadaşlar şurada bir creeper var, bizi görmemesin.
Tazesiz buldum ben. Ama almadım. Tazesize.
Arkadaşlar ben bu creeper okçuyu öldürüp geliyorum. Arkadaşlar bahçeyi bitirdim, böyle oldu. Güzel olduysa yorumları yazın. Arkadaşlar bugün iki şey yaptık. Bir tarla yaptık. Bir de çiçek bahçesi yaptık arkadaşlar, böyle oldu. Çiçek bahçesi ama çiçek bahçesini evet biliyorum.
Arkadaşlar bir daha aslında çiçek bahçesini güzelce düzenleyeceğim. Sevmediyseniz düzenleyebilirim. Bir yemeğimizi yiyelim arkadaşlar biz. Şuraya fırınımızı koyalım. Arkadaşlar artık videoyu burada sonlandıralım. Arkadaşlar
Arkadaşlar ikinci katı yapmamızı istiyorsanız 80 like gelmesini bekliyoruz. Tamam mı?
Evet arkadaşlar.
Üst katı yapacağız.
Evet. Bir bifteğimizi yiyelim. Arkadaşlar videoyu burada sonlandırıyorum. Görüşürüz.
Çok şey de var burada. Bazen.